Hava sıcaklığının 3 derece ölçüldüğü kentte 2 gün önce başlayan kar yağışı özellikle yüksek kesimlerde etkisini yoğun bir şekilde gösterdi. Türkiye'nin kış turizmiyle ünlü ilçesi Kartepe'nin de kırsal bölgeleri beyaza bürünerek kartpostallık manzaralar oluştu. Okulların tatil olmasını fırsat bilen bazı çocuklar da kendilerini dışarıya atarak karın tadını çıkardı. Kartepe'nin Avluburun mahallesinde çocuklar ellerindeki poşetler ve plastik varillerle kayarak doyasıya eğlendi. Karın getirdiği neşe sadece çocuklarla da sınırlı kalmadı. Lapa lapa yağan karda yürüyen kadınların altın gününe gitmesi çevredekileri gülümsetti.
Evet. Yolculuk nereye abla?
Yolculuk arkadaşımıza gidiyoruz.
Arkadaşımıza güne gidiyoruz.
Görüşmeye.
Gününüz mü var bugün?
Evet.
Evet.
Ama kar da var.
Daha güzel, çok hoşumuza gitti. Yürüye yürüye gidiyoruz.